Merhaba sevgili arkadaşlar. 3 Aralık Cuma günü biliyorsunuz permütasyon, kombinasyon, binom olasılık kampımız başlıyor. Olasılıktaydım. Kamp videosunu çekerken güzel bir soruya denk geldim. İsot tadındaki şu bizim ilk sorumuz. Sayfa 76'daki ilk soru. Dedim birlikte bir çözelim. Nasıl bir soruymuş? İsot tadımızın ilk sorusu. Diğer birkaç tane soruyu zaten kamp videosunda göreceksiniz. Bu soruyu oraya eklemeyeceğim. Zaten çözümünü şimdi yapacağım. Önce bir sorumuzu okuyalım. Sorumuzun PDF'ini açıklamalarda <laughs> görebilirsiniz. Yorumlara gelin bakalım nasıl bir soruymuş. Buradan da gececi tayfaya selam olsun. Buyurun arkadaşlar. Bir firma ürettiği yemek takımlarında bulunan ABC tasarım 3 adet porselen tabak ile XYZ tasarım 3 adet cam tabağı tek sıra halinde aşağıdaki koşullara uygun olacak bir masada yan yana sergileyecekmiş. Anladım. Şimdi arkadaşlar porselen tabaklarımız varmış ABC. Bir de cam tabaklarım varmış XYZ. Bunlar arkadaşlar yan yana sergileyecekmiş. Ama hangi koşullarda, bize iki tane koşul vermiş. Cam ve porselen tabaklar kendi içerisinde ard arda olacakmış. Ha, ABC'ler kendi arasında yan yana, XYZ'ler kendi arasında yan yana. Tamam hocam, anladım. X tasarım tabak, cam tabak, cam tasarım tabaklar arasında ilk veya son sırada olacakmış. Yani şu X'i, şu X, Y, Z içerisinde ya önde olacak ya sonda olacak. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Şimdi izleyin beni. X, Y, Z. Şu ABC'de bir sıkıntımız yok. Hocam Y, Z, X. Şu ABC'de bizim bir sıkıntımız yok. Ya da bunlar önde, bunlar arkada olabileceği gibi bunlar öne, bunlar arkaya da gelebilir. ABC, X, Y, Z. Tabii X önde, X önde, Y, Z sonda. Ya da ABC, Y, Z, X sonda. Doğru değil mi? Kendisi öyle diyor. X tasarım tabak, cam tasarım, yani X, Y, Z arasında ya ilk sırada veya son sırada. Bakın ya ilk sırada ya son sırada kendi arasında. Ya ilk sırada ya son sırada. Süper. Şimdi geldik istenen bölü tümden. Önce biz bir tüm durumu bulalım arkadaşlar. Bizim tüm durumumuz ne? Şimdi hocam toplamda görüyorsunuz 4 durum var. 1, 2, 3, 4 durum var. Biz bir durumu bulalım. 4'ten çarpalım. Daha mantıklı. O zaman dedim ki 4 çarpı. Ama biz bir durum bulup da hepsi aynı mantıktır. Sonra 4'ten çarparız. Şimdi bu bir durumda işte X öndeyse Y, Z kendi arasında 2 faktöriyel. Doğru değil mi? Şu 3'ü kendi arasında 3 faktöriyel. Bir de çarpı 4. Niye çarpı 4? 1, 2, 3, 4 durum olduğu için. Burada bir sıkıntı var mı? Bu benim tüm durumum. Şimdi sen benden ne istiyorsun? Diyor ki buna göre A tasarım tabağın tüm tabaklar içerisinde ilk veya son sırada olsun. He.
A'yı şu şekilde arkadaşlar ya sonda istiyorum. Şuradaki A'yı sonda istiyorum. Ya da A'yı ilk istiyorum. Evet, tüm tasarımlar içerisinde ya A en sonda olacak ya da A ilk sırada olacak. Ha, A en sonda olursa X önde arkada olabilir. A en önde olacaksa X önde arkada olabilir. Tamam. Yine bizim kaç durumumuz var? Yine 4 durumumuz var. Hadi birini bulalım. Zaten 4 çarpı dedim. 4'ünü ayrı ayrı bulmaya gerek yok. Hocam hadi birini bulalım. Tamam. Şimdi X önde olacaksa Y, Z kendi arasında 2 faktöriyel. A sonda olacaksa B, C kendi arasında 2 faktöriyel. Soru bitmiştir. Şu 4, şu 4'ü ne yaptı arkadaşlar? Götürdü. Sonuç ne oldu? Üst taraf 4 oldu. Alt taraf 12 oldu. 4'ü 12'ye böldüm. Cevap 1 bölü 3 oldu. O da Ceyhan'da vardı. Şıklardan C'yi bulurum ve işaretlerim. Nasıl arkadaşlar? Güzel bir soruydu. Böyle ara ara güzel sorular gördüğümüz ya da bütün soruların hepsi güzel de <laughs> böyle hoşuma giden, ya ben bunu gececi tayfaya çözeyim dediğim bütün soruları bu şekilde ara ara yazarım. Evet. 3 Aralık'ta kampımız başlıyor. Arkadaşlar yine kitap tedarik yerlerini yazacağım. İnşallah haftaya çarşamba günü konu anlatımlarının tüm PDF'lerini size vereceğim. Ya da perşembe günü de olabilir. Kampımız müthiş bir şekilde başlayacak. Haberiniz olsun. Öğrenme garantili dedik. Ha bunun yanında problemler kitabını da alabilirsiniz. O da zaten satışta biliyorsunuz. Sonra problemleri de halletmeniz adına ben bunu söylüyorum. İki tane kitabım var. Biri permütasyon, kombinasyon, binom olasılık. Bir de arkadaşlar problemler. Zaten biliyorsunuz. Onu da satış yerlerini, açıklamaları ekleyeceğim. Hadi seviliyorsunuz. 3 Aralık'ta görüşmek üzere.